İstanbul Fatih'te internet kafesinde hırsızlık nöbeti tutan bir adam güvenlik kamerasından hırsızın komşusunun inşaatına girdiğini gördü. Sopayı alıp dışarı çıktı, hırsızı yakalayıp polise teslim etti.
Gör ben de vatandaşlık görevimi yaptım.
Kendi iş yeri için nöbet tutarken güvenlik kamerasından hırsızı gördü. Sopayı alıp yerinden fırladı. Kendini savunmak için hırsızı dövdü.
Çalmasın kardeşim, herkes gelsin çalışarak kazansın. Niye gelip çalıyorsun sen adamın malını?
Tahir Türk Fatih'te işte bu internet kafeyi işletiyor. Sabah altı sıralarında internet kafedeyken güvenlik kameralarından bir hareketlilik gördü.
Kendi iş, internet kafemde nöbetçi olarak bekliyordum. Bir baktım bir arkadaş geldi. E, saçlara falan tırmalandı.
Tahir Türk o kişinin hırsız olma ihtimali üzerine telefona sarıldı.
Önce polisi aradı, ardından sopayı aldı ve bu inşaatın çevresini dolaşmaya başladı.
Dışarı geldim, burada e, adam beni gördü. Görünce de dışarı çıkmaya çalıştı.
Tahir Türk şüphesinde haklı çıktı çünkü hırsız buradaki inşaatın içine girmişti. Oradan malzeme çalacaktı.
Matkap falan vardı işte, matkapların neredeyse üç dört milyar matkaplar var içinde. E, demirleri kesme aletleri var.
Tahir Türk o hırsıza seslendi. Hırsız buraya çıktı ancak elinde de falçata vardı.
Türk ondan önce davrandı, elindeki sopayla hırsıza birkaç tane vurdu, onu yere indirdi. Kaçmaması için de başında bekledi.
Façatayı gördüm. Façatayı görünce ben de kendimi savundum. Zopalarla e, sallamaya başladım. Ya o anda kendini düşünemiyorsun. O anda yani arkadaşının malını niye çalsın? Sen o anda arkadaşını düşünüyorsun.
Fatih İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kısa sürede hemen buraya geldi ve o hırsızı gözaltına aldı.
Kendi canını riske atarak komşusunun malının çalınmasını önleyen Türk, vatandaşlık görevini yaptığını savundu.
Ben adamı tanımıyorum etmiyorum. Sadece vatandaşlık görevimi yaptım yani burada.